Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün siz geldiniz.
UmiKids'e hoş geldiniz diyelim. Sonra bugün ne yapacağımızı söyleyelim.
Bugün sizlerle birlikte Nesquik annemin sipariş verdiği dondurmaları yapacağız, hem de Nesquik'ten.
Buyurun. Yutkunarak. Evet, bugün Nesquik'le dondurma yapacağız. Hem de bu internetten alışveriş yaptık ya, gelmişler bunlar.
Evet. Bir şey göstereceğim. Farklı farklı çeşitlerimiz var ya şimdi böyle.
Bu ne? Farklı farklı çeşitlerimiz var.
Annem karda adam oldu. Ben de rabbit.
Evet, benimki Snowman'mış. Dur bakalım Snowman.
Yani tavşan.
Yani içinden daha güzel gözüküyor kalıp da, değil mi? Önden gözleri gözükmüyor. Biz de zannettik ki gözsüz. Meğer içindeymiş bu kalıbın gözleri.
Ama ben fark ettim. Sen fark etmedin.
Sen fark ettin, evet. Ben gözlerini görmedim. Atkısı falan var. Aslında bunu var ya böyle renkli renkli yapacağız. Çok güzel olacak. Sonra bir de renkli yapalım bunu, olur mu?
Evet.
Renkli pudinglerden dondurma yapalım. Şimdi Nesquik'le yapalım o zaman.
Bir de çilekli yapalım. Çilekli.
Tamam. Yaz geliyor ya. Çeşit çeşit dondurma yapalım.
Her şeyden yapalım.
Nesquik'i de çilekli yapabiliriz. İçine çilekli de koyabilirdik ezip. Ama neyse, bir dahakine şimdi.
Bir dakika.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz e, süzme yoğurt kullanalım dedik. Yoğurtlu dondurmalar var ya, çok fazla kullanılır.
Evet. Bir
Bu benim kaşığım. Çok pardon. Siz kendinizi alınız.
nerede?
Bak, sizin kabınız buracıkta.
Sen nerede?
Şimdi ben bunu, bu süzme yoğurdu
Ya benim kaşığım yok.
birazcık sütle karıştıracağım. Bu ama tatlı bir süzme yoğurt. Sen de al oradan. Birazcık süt koyup bu yoğurdu yumuşatacağım.
Oo.
Oo, evet. Yoğurdumu biraz yumuşatıyorum. Krema gibi olsun. Sırf sütle de yapabilirsiniz ama çok çabuk eriyen bir dondurmanız olur. Yoğurtla yapılan dondurma hem daha sağlıklı da. Onun için ben yoğurtla yapıyorum. Sana da süt koyayım Mira. Şimdi Nesquik'imizi koyalım bakalım. üç kaşık Nesquik koyduk. Güzelce karıştıralım. Çırpıcıyla da çırpabilirsiniz, el çırpıcısıyla ya da mikser. Baksana kek gibi oldu Mira. Ay süper.
Bana yeter mi?
İçine süt koyacağım şimdi birazcık seninkini de. Şey gibi oldu bak, muz. Şimdi şunu. Mira, bir şey soracağım sana. Bu uzunlar içeride kalıyordu değil mi?
Hı
Uzunlar içeride kalıyor, bu tutma yeri. Doğru değil mi?
hı. Doğru.
Tamam, o zaman birazcık dolduralım.
Yağ gibi oldu ya.
Evet, şöyle iyice birazcık daha karıştır.
Yeter mi? Yeter mi bu kadar anneciğim? Yeter mi?
Süt koyalım biraz daha sana.
Böyle böyle.
Gel. Biraz daha karıştır. Sonra Nes şey Nesquik koyalım.
Vay.
Peki birini sen, birini ben mi yiyeceğiz? Bu Snowman'in mesela biri benim, biri senin.
Evet.
O tavşanın da biri benim, biri senin.
Tavşanın da benim benim birisi. Buna keyif yapacağım sonra.
Ay mis koktu.
Bunda ben keyif yapacağım bunu yiyerek.
Tamam, sinema şey seyrederken yeriz film.
Yeter mi bu kadar?
Tamam, şimdi düzleştireceğim.
Krem şanti gibi oldu.
Aynen, dur şimdi Nesquik koyayım seninkine de.
Krem şanti oldu valla.
Hop.
Yoğurt da birleşecek ama.
Tamam, birleşecek zaten. Normal yoğurt değil arkadaşlar.
Peki ek.
Süzme yoğurt daha tatlı çünkü.
Ekşi tadı almaz mı?
Ekşi yoğurtla yapmayacağız. Ekşi yoğurtla yaparsan ekşi tadı alır.
Aa,
Evet, bunu da kapatalım.
ekşi tadı olur mu peki dondurmamızda?
Ya yoğurtlu dondurma yedin ya Miracığım. Aynen öyle olacak işte.
Hı.
Bu şeyi altında bırakıyoruz.
Bu ne squeak? Aa, tereyağı gibi oluyor bunları ilk döktüğünde.
Hı.
Oo, harika harika harika. Yeter mi? Çikolata fabrikasındaki gibi oldu. Yeter mi böyle?
Kapağını kapatıyorum. Biraz daha karıştır. Evet, kapağını kapattım. Şimdi buzluğa koyacağım. Seninkini de yapalım hemen.
Yeter sanırım.
Yeterse koy bakalım. Kendin koy. Herkes kendi yapsın.
Aa, olmamıştır. Sen karıştırsana, ben karıştıramadım.
Ben mi karıştırayım?
Arkadaşlar bunu karıştırdım. Krema gibi oldu.
Hmm, mis, tamam.
Lop.
Koy şimdi kalıbına bakalım.
Bu kadar yeter mi?
Dikkat ederek.
İlk önce bunu koyalım. Özenli özenli.
Özenli özenli koy. Dışarıya taşmasın. Birazcık da şey, düz olacak. Sen iyice koy, sonra düzleştirirsin.
Yeter mi?
Yok.
Yeter. Şöyle koyalım koyalım. Yeter mi?
Öbürüne de koy.
Yeter mi? Düzleştireceğim.
Yok hayır, şeyi. Bunu koyduktan sonra bunu bir koyalım. Hı.
Üzerine dökeyim.
Şimdi üzerine doğru al birazcık.
Yeter mi?
Tamam, yeter.
Düzleştirelim.
Tamam. Şimdi ötekini al.
Hepsini dökeyim mi?
Hı hı. Bir daha al.
Bir alacağım.
Bir daha al. En son videoyu kapatalım.
Oo, çok oldu bence. Sıyırayım.
Hı. Şimdi çubuğu koyalım.
Dur şuraya gelmedi. Üzerine doğru alalım.
Hı hı.
Oldu.
Tamam, şimdi kapağını kapatalım.
Ve
Buzluğa koyalım.
arkadaşlar tavşan oldu benimki yani. Ay.
Bakayım şuraya.
Ay sevimli, çok sevimli.
Hey, çok güzel olmuş.
Bu benimki.
Benimkini de çıkartalım bakalım.
Onu ben yedim.
Benimki niye kırıldı?
Kırıldı. Sen...
Ha, o çok şey olmamış, donmamış.
Çünkü sen onu ellemiştin anne.
Donmamış.
Ben onu ellemedim ama sen onu elledin.
Bu da snowman. Gel bakalım.
Yiyelim.
Gel bakalım buraya yan yana.
Merhaba arkadaşım.
Hmm. Senin e, Nesquik'in daha çok olmuş galiba Mira.
Evet.
Seninki daha koyu, benimki daha açık bak.
Hı hı.
Senin yo- şeyin az, yoğurtla sütün az bence. Değil mi?
Ben bilerek kakaoyu çok kattım. Yoğurtta da olmasın istedim.
Hmm, seninkinin ağzı çok güzel. Hadi yiyin.
Ya çıkalım.